Arkadaşlar merhaba, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Unicorn Roleplay'deyiz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Unicorn Roleplay bomba gibi bir güncelleme gelmiş. Ya gördüklerimi sizler dahi inanamayacaksınız. Sesim biraz bu videoda farklı gelebilir arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Mikrofonum arızalı. Şu an serviste farklı bir kulaklık ile video çekiyorum. Şimdiden sizlere arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar sizler ilk sistemimize başlayabiliriz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar buradan hırsız oluyoruz. Bu hırsız olmak bize ne kazandırıyor? Hemen ondan da bahsediyorum. İlk öncelikle arkadaşlar bunu satın aldığımız zaman ev soygunu yapabiliyoruz. Benzinlikleri soyabiliyoruz. Bunu satın almak için arkadaşlar buraya gelip hırsız ol yazıyoruz. Gördüğünüz üzere sağ üstten arkadaşlar 25.000 liramız gitti ve başarılı bir şekilde hırsız oluyoruz buradan. Sonrasında arkadaşlar buraya gelerek gördüğünüz bütün evleri soyabiliyorsunuz. Zaten soyabileceğiniz evlerin üzerinde arkadaşlar şöyle bir ikon belirliyor. Bizler de arkadaşlar soygun yapabilmek için bu ikonun yanına gelip eve girmek için E'ye basınız diyor. E'ye bastığımız zaman arkadaşlar bir adet prestij kazanıyoruz. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar videonun ilerleyen zamanlarda öğrenebilirsiniz. Aşağıda bize ayak sesi barı çıktı. Bu bar aşmadan benim bu evi soymam gerekiyor. Mutfağa girdiğimiz zaman arkadaşlar masanın orada E ile masayı arayabiliyoruz. Hızlı bir şekilde aşağıdaki bar doluyor zaten. Biz buradan 5000 nakit para kazandık arkadaşlar. Bu paralar direkt bize gelmiyor. Bunun da muhabbetini ilerleyen zamanlarda göreceksiniz zaten. Salondaki masayı arıyoruz. Buradan da arkadaşlar bir adet elmas kolye kazandık. Diğer taraftaki oturma odasındaki masayı arıyoruz. Burada da arkadaşlar bir adet saat kazandık. Peki aranızdan ayak sesi fullenirse ne olacak diye soran olursa bunu da hızlı bir şekilde deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde barı doldurdum. Gördüğünüz üzere ev sahibi uyanıyor arkadaşlar ve aşağı doğru geliyor. Sonrasında arkadaşlar bu polislere bildirim gidiyor. Buradan hızlı bir şekilde tüymeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, hırsızlık mesleği burada da bitmiyor. Burada gördüğünüz üzere popcorn kuyumculuk var. İçeri giriyoruz arkadaşlar. Silahımızı elimize alıp bir eli ateş ediyoruz. Sonrasında gördüğünüz üzere bize tekrardan prestij puanı veriyor. Burada arkadaşlar semboller çıkıyor, kolyeler çıkıyor. Yanlarına gelerek R tuşuna basarak ürünü çalmaya başlıyorsunuz. Burada bir süre bekledikten sonra ürün size geliyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar sol tarafta görebiliyorsunuz, bir sonraki ürünü çalalım diyor. Sizler arkadaşlar soygunu yaparken bir sonraki eşyaları da alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan çıktıktan itibaren arkadaşlar soygun iptal oluyor. Şimdi zaten göreceksiniz. Buradan çıktım ve gördüğünüz üzere eşyalar yok oluyor arkadaşlar. O yüzden bütün ürünleri toplamaya özen gösteriniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz illegal bir meslek yaparken prestij kazanıyorduk. Sizlere videonun ilerleyen zamanda bunu göstereceğimi söylemiştim. F11'deki buradaki Silah işaretine geldiği zaman tam bu noktada slash stats yazarak prestij puanınızı, yani paranızı, kara paranızı buradan kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı sırada arkadaşlar slash prestij yazaraktan da buradanki prestij paranızı görebiliyorsunuz. Sonrasında slash prest market yazıyorsunuz. Buradan arkadaşlar kazandığınız prestij puanlarıyla bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Yani rastgele ham maddeler, rastgele kutu, kazı kazan ve kara para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizler bir tane kara para alalım. Bir tane de kazı kazan alalım arkadaşlar. Bu işlemi 10 saniyede bir yapabiliyorsunuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Gayet güzel arkadaşlar. Slash stats yazalım da ne kadar gelmiş bize? 6511 lirada bize kara para gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Unicorn Roleplay'den ikinci sistemle devam ediyoruz. Slash market yazıyorum arkadaşlar. Aşağı inip buradan elektrikli scooter satın alıyorum. Bu aldığım elektrikli scooter benim envanterime geliyor. Buna bir kere tıklıyorum. Sonrasında H tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bunu aktifleştiriyorum. Şimdi elektrikli scooter benim ne işime yarıyor diye soracaksınız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Unicorn Roleplay'de araç getirip biraz pahalı. Yani çoğu zaman paranızı oyuyor aslında. Bunu satın alarak bir zamandan araç getirinizi kaldırırsınız. Bununla garajınıza gidersiniz, aracınızı alırsınız. Hem de keyifli bir sürüşü var açıkçası. Hani kafanızı dağıtmak için de gezebilirsiniz. Benim gayet hoşuma gitmişti bu. Sonrasında arkadaşlar tekrar inip H tuşuna basıyorsunuz. Sonrasında tekrar sembol'e tıklayarak bunu geri toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sistemde bu kadardı. Evet arkadaşlar, 3. sistemle devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Unicorn Roleplay'de sadece araç çekimi sadece polisler yapabiliyordu. Artık sizler oyuncular da araçları çekebileceksiniz ve bundan gelir kazanabileceksiniz. Öncelikle bunu yapabilmeniz için bu benim binmiş olduğum araca sahip olmanız gerekiyor. Sonrasında boş gördüğünüz yanlış park yapılmış aracın arkasına geliyorsunuz. Şu an kırmızı yeşil yandı gördüğünüz üzere. Araçtan iniyorsunuz. Arka tarafa geçip buradaki ok tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aracın çıkabilmesi için rampayı açtık. Sonrasında buradan ip alıyoruz. Geliyoruz, araca bunu takıyoruz arkadaşlar. Aracı taktıktan sonra tekrar buraya gelip aracı bizim çekiciye yüklüyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar işlemi bu şekilde gerçekleştirdik. Sonrasındaki rampayı tekrar kapatıyoruz. Çekiciye biniyoruz arkadaşlar. Polis karakolunun arkadaşlar hemen sol tarafındaki yere gelip Aracı buraya teslim ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buradan 1000 dolar prim kazandık. Gayet güzel yapılabilecek güzel bir meslek arkadaşlar. Dördüncü sistemle devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz popcorn kuyumculuğu soymuştuk ve bir tane de ev soymuştuk. Buradan elmas kolye ve saatler kazanmıştık. Bunları şimdi nasıl arkadaşlar kara paraya dönüştürebileceğinizi gösteriyorum. Konumumuz burası arkadaşlar. Buraya geldikten sonra slash köşe tut yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar ileriden bize doğru bir araba gelecek. Adam arabadan inip yanımıza geliyor arkadaşlar. Selamlaşıyoruz. Sonrasındaki kazandığımız buradaki elmas kolyeleri, altın saatleri, cep telefonunu, MP3 çalarını, kol saatini ve ekmekleri buradan bu arkadaşa satıyoruz arkadaşlar. Bunların yanında bizlerden kaçar adet oldu zaten gözüküyor arkadaşlar. Bunları sattıktan sonra kapatıyoruz ve adam gidiyor arkadaşlar. Slash stat yazarak arkadaşlar buradan kara paramızı da görebiliyorsunuz zaten. 5. sistemle devam ediyoruz arkadaşlar. Konumuz burası. Arkamızda bir adet NPC bulunuyor. Bu NPC'nin yanına gittiğim zaman sol tıka basıyoruz arkadaşlar. Ve buradan bize kara para aklama arayüzü geliyor. Burada gördüğünüz üzere kar ortakları da bölge var. Ve sağ tarafını hisse satın alabiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Hemen sizlere söylüyorum. Herhangi bir oyuncu buraya kara para aklamaya geldiği zaman sizin burada ne kadar hisseniz varsa akladığı paradan size o kadar pay düşüyor arkadaşlar. Şu an birkaç oyuncu buradan hisse satın almış arkadaşlar. Alabileceğim maksimum hisse sayısı burada yazıyor. %26'ymış arkadaşlar. Almış olduğunuz hisse bir hafta boyunca geçerli oluyor arkadaşlar. Hisseniz bir hafta sonra geçtikten sonra para otomatik olarak hesabınıza geliyor. Bilginiz olsun. Bizim 20.000 dolar kara paramız vardı. Bunu hızlı bir şekilde buradan aklayıp tıklıyorum arkadaşlar. Bize bir tane aracı atıyor ve önümüze checkpointler geliyor. Bu checkpointleri takip ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada son checkpointimize geliyoruz ve bize 15.000'den kara paramızı veriyor. Burayı ışınlıyor arkadaşlar. Buradan sonra rollerimize devam edebiliyoruz. 6. sisteme devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki checkpoint'in içine gelip slash meslek işbaşı yazıyorsunuz. Sonrasında araca binip arkadaşlar. Araca bindikten sonra slash kargo başla yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere arkada checkpoint'imiz çıktı. Checkpoint'leri alıyoruz. Bu meslek arkadaşlar donate, bilginiz olsun. Zaten unicorn oyuncuları biliyor arkadaşlar. Ajan mesleği vardı. Bu da ona benzer bir şekilde arkadaşlar sizlere gelecek.
Evet arkadaşlar, buradaki checkpoint kırmızı olduğu zaman araçtan iniyoruz. Aracımızın arkasına gelip kargo al yazıyoruz. Bir adet kargo alıp buradaki ikonu teslim ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında tekrar aracımıza binip checkpointleri almaya devam ediyoruz. Sizler arkadaşlar bunu döngülü bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer ki sıkıldığınız zaman da slash kargo bitir yazıyorsunuz. Mesleği bitirdiğinde de arkadaşlar bu şekilde de mesleği yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bence. Sizler için de bir farklılık olmuş. 6. sistemle devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar Unicorn'da bir karavan mesleğimiz vardı. Bununla met üretip sonrasında onu bir illegal birliklere satıyordunuz. Onun üzerine eklenmiş güzel bir mod var arkadaşlar. Burada karavanınızın kapısını açabiliyorsunuz. Sonrasındaki buradaki perdeyi yukarı doğru çekebiliyorsunuz. Aynı sırada sandalye de ekleyebiliyorsunuz. Hem güzel sosyal RP rolleri yapabilirsiniz. Aynı sırada da içine de girebiliyorsunuz. Bununla bitmemiş arkadaşlar. Üstüne bir de bununla ekmek de üretebiliyorsunuz. Bence bayağı işlevsel olmuş. Benim çok fazla hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, güncellemelerimiz buraya kadardı. Son olarak da arkadaşlar sizlere kafamın üzerine biliyorsunuz videonun başından beri var. Çaylak unicorn diye gözüküyor. Bu da arkadaşlar sunucuya yeni başlamış kişilerin üzerinde bulunacak. 150 saat geçtikten sonra bu ikon gidecek. Bu tarz insanlara illegal bir rolle yaklaşmanız yasak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve arkamda görmüş olduğunuz iki adet yeni donate araba gelecek arkadaşlar. Birisi TOG bildiğiniz üzere. Bir diğeri ise Ferrari arkadaşlar. İkisi de birbirinden güzel ve birbirinden farklı özellikleri mevcut. Bununla da bitmiyor arkadaşlar. Bu güncelleme özel bir çekilişimiz mevcut. Bir kişiye 500 TL bakiye, ikinci kişiye 250 TL bakiye ve üçüncü kişiye de arkadaşlar 100 TL bakiye çekilişimiz var. Nasıl katılırım diye bunu düşünüyorsanız hemen söylüyorum. Bir kanala abone olmak, iki video like atmak, üç de arkadaşlar yorumlara IC isminizi yazmanız gerekiyor. Kazanan arkadaşlarımız bir sonraki videoda açıklayacağım. Sonrasında F1'e basıp buradaki WhatsApp destek hattına giderek çekilişi kazandığını söylemesi yeterli olacak arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.